Herkese merhabalar sevgili astroloji severler. Bugün sizlerle birlikte Ekim ayında gerçekleşecek yirmi üç derece Terazi burcundaki yeni ayından bahsedeceğiz. Burçların yaklaşık olarak bu yeni aydan nasıl etkileneceğini yükselen burçlarınıza göre dinlemeyi unutmayın lütfen. Evet, yirmi üç derece Terazi burcunda bir yeni ayımız var. Yeni aylar nedir? Yeni aylar yeniliklerin başlayıcı olduğu, yeni tohumların ekilebileceği güzel başlangıçları temsil etmekte. Gelin görün ki bu yeni ayın etkileri birazcık kısıtlayıcı, birazcık içe dönüş enerjisi var. Çünkü hemen yeni aydan bir gün önce Merkür, iletişim gezegenimiz Merkür, Akrep Burcu'nda retro yani geri hareketine giriş yapacak. Bunun etkileri de var. E gökyüzünde hala Mars savaş gezegeni ve içimizdeki enerjiyi temsil eden gezegen Mars retro hareketinde ve bir takım e, açılar almış durumda. Hepsini birer birer inceleyeceğiz. Ama öncelikli olarak biliyorsunuz ki ben bir yeni ay ve dolunay olduğu zaman benim için en önemli konulardan biri nedir? Sabian sembolüdür tabii ki. Evet, yirmi üç derece Sabian sembolündeki bu yeni ayı nedir? Sol tarafında üçüncü kanadı olan bir kelebek. Sembollerle konuşan evren aslında bize şunu söylemekte. Buradaki kelebek metaforu nedir? Bir dönüşümdür. Yeniden doğuşu temsil etmektir. Burada sol kanadındaki kalbin bulunduğu yerde kalp bölgesi sol taraftır ve aynı zamanda enerjiler, eril enerji ve dişil enerji arasındaki dengeye atıf yapmaktadır bu yeni ayda. Biraz sonra açılarına da değineceğim. Burada çok ilginç bir e, Venüs-Neptün karşıtlığında birazcık sisli puslu havalar var. Onlara dikkat etmemiz gerekecek. Evet, ne dedik? Sol tarafında üçüncü kanadı olan bir kelebek. Kelebek ömrü kısa lakin güzelliğiyle, kanatlığıyla her birimizi büyüleyen çok özel bir e, varlıktır. Bakın, metafor olarak çok özel okültizmde de yeniden doğuşu simgelemekle birlikte aynı zamanda burada üçüncü bir kanat ilahi yardımı ve desteği göstermektedir. Her ne kadar olayların içerisinden şu an çıkamıyormuş gibi de olsanız, birçok şey üstünüze üstünüze geliyor gibi de olsa siz hiçbir şekilde inancınızı ve şükrünüzden asla vazgeçmeyin diyoruz. Sahip olduklarınıza kucak açın, sahip olduklarınızı daha çok sindirin ve onlara şükür enerjisi yükleyin ve daha başka olarak da hiçbir zaman depresyona girmeden, üzülmeden, sıkılmadan ne yapıyorsanız yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi Örneğin bir öğrencisiniz. Bu dönemde okullar açıldı. Kimilerinin açıldı, kimilerinin açılmadı. Merkür Retro döneminde olduğu için tabii ki önümüzdeki süreçte bu kararların nereye gideceğini, ne şekilde bürüneceğini hep beraber izleyeceğiz. Ama birçokları için gerek evdeki ebeveynler, gerek çocukların eğitim dönemlerinde oldukça sıkıntılı, oldukça zor bir süreç geçmekte. Ben de bir anneyim ve ben de oğlumla birlikte her sabah o ekranın karşısına oturup dersleri teker teker internetten düşmeden girebilmesi için, ödevlerini teker teker yapabilmesi için, online sınavlara tam zamanında katılabilmesi için ve aynı zamanda da bir yandan da kendi rutinlerime devam edebilmek için, sahip olduğumuz diğer tüm rolleri de yerine getirebilmek adına oldukça büyük bir e, güç ve savaş vermekteyiz, güç e, harcamaktayız. Şimdi bu süreç içerisinde birçoklarımız tabii ki e, arada derede kaldığımız, kimisi işiyle, kimisi eviyle, kimisi hayalleri, kimisi gerçekler ile e, arada gidip geldiği, bocaladığı bu süreç içerisinde bu Sabian sembolü diyor ki tamam, sen artık üzülme, her şey yolunda ve ben sana sol tarafına üçüncü bir kanat, bir destek, tanrısal destek veriyorum diyor. Kalbini ferah tut, kalbin olduğu yerde. Zaten İnşirah suresi de çok önemlidir. Biz senin kalbini açıp da e, onu ferahlatmadık mı, temizlemedik mi? O yüzden sıkıntılı olduğunuz dönemlerde sizin inancınıza en uygun olan e, ibadeti yerine getirebilirsiniz. İsteyenler mantra, isteyenler dua, isteyenler sadece ve sadece yazarak, çizerek, dua ederek sizin ruhunuza ne iyi geliyorsa, sizi ne besliyorsa onu yaparak yolunuza devam edin. Pekala, Sabian sembolü ne dedik? Sol tarafında üçüncü kanadı olan bir kelebekti. Yeniden bir dönüşümü simgelemekte. Pekala, hemen bakıyorum. Mars burada, önümde de haritam açık. Şimdi Mars'ın yirmi derece Koç burcunda retro olması, hemen karşısında yirmi üç derecedeki bu yeni aya bir meydan okuması var. Bu meydan okumada sen bir adım atmak istediğin halde yeni bir başlangıçlara, yeni plan projelere, yeni ufuklara ulaşmak istediğin halde Mars retro orada karşı taraftan sana meydan okumakta. Bu süreci de zorlaştıran bir kare açı dediğimiz Plüton, Satürn ve Jüpiter birlikteliği bu meydan açmaya, meydan okuma açısına daha da bir zorluk getirmekte. Aslında amaç kişinin yolunda ne kadar iradeli ve istekli devam edecek bunu görmektir. Bakın terazi, demek ki gündemimizde ve ilişkilerimizde ilişkiler var. Gerek ikili ilişkiler olsun, anne çocuk ilişkileri olsun, işçi işveren ilişkileri, eş, karı koca, çalışma arkadaşları, her türlü ilişki gündemimizde olacak. E tabi dünya konjonktürüne baktığımızda da şu an alev yeri halinde olan e, bazı bölgelerin önümüzdeki dönemde daha da kızışabileceği, maalesef ki uzlaşma her ne kadar terazi diplomatik hareketlerde olsa Uzlaşmanın çok fazla işe yarayamayacağı maalesef ki bir süreci bize göstermekte. Bakın Mars ve tam karşısında yeni ay. Sen gücünü nasıl eline alacaksın? Sen hak, hukuk, adaletli şekilde davrandığın takdirde evrenin sana sunduğu hak edişlerden ne kadar faydalanabileceksin? Tüm bunların sınavlarını da Plüton'la, dönüşümle, bakın oradaki kelebek e, metaforu vardır. Plüton vardır onun altında. Sen nasıl dönüşeceksin? Nasıl bir tırtıldan kelebeğe dönüşeceksin? Ruhunun tekamülü yolunda adaletten, haktan, hukuktan vazgeçmeden, arzu ve isteklerini kimsenin üzerine basıp geçmeden nasıl yerine getireceksin? Bakın Oğlak'taki stelyum ne ister biliyor musunuz? Düzen, disiplin ve planlı bir şekilde çalışmayı, emek sarf etmeyi ister. Şimdi bu yeni ayın yükseleninde yengeç var. Çok sevimli. Ama demek ki altlarda, derinlerde bir yerde güvenlik arayışımız devam edecek. Güvenli sularda olmak isteyeceğiz. Bilmediğimiz yerlere gitmek istemeyip bilmediğimiz eğitimler almayacağız. Yeni kişilerle tanıştığımızda aslında bakın burada Merkür Akrep'in retro etkisi de var. Yeni tanıştığınız insanlara hemen kendinizi açmayın. Onların arkasında nasıl acendaları var, nasıl planları, programları var, her biri bir bir bu yeni ayda görünür olacak zaten. Evet sevgili astroloji severler, yükselende de yengeç var dedik. Aynı zamanda vatan topraklarını, bizim milli birliğimizi, bütünlüğümüzü ve güvenliğimizi temsil eder. E burada yeni ayın kare açı yaptığı bir Plüton ve Satürn varsa demek ki önümüzdeki dönemlerde gökyüzündeki bu sıkışık enerji askeri hareketlilikten, bakın çünkü burada bir terazi var, diplomasi. Demek ki uluslararası ilişkilerde diplomasinin bir yerde krize yol açabileceği, diplomasinin yeterli olmayacağı, sıcak temasın maalesef ki gerçekleşebileceği bazı günleri bize göstermekte. Peki burada e, dediğimiz gibi terazi, terazinin yöneticisi nedir? Venüs. Venüs'e bakıyoruz. Venüs burada on altı derece Başak Burcu'nda. Hemen karşısında Neptün var. Hmm. Venüs-Neptün karşıtlığı bize birazcık ilişkilerde, hele de gündemimiz ilişkilerse sisli puslu gizemli bir hava yaratmakta. Bu dönemde yeni bir ilişkiye girecek, yeni bir ilişki başlıyorsa kandırılma, belki de gerçeklerin sizden birazcık saklandığı, üstünün örtüldüğü durumlar söz konusu olur. Bunu sadece ikili ilişkiler yani sevgili olarak düşünmeyin, arkadaşlık bazında da olabilir. Sizinle faydalanmıştır. Aslında arka acentasında, planında, programında sizinle belki e, iyi niyetli olmadan sizden faydalanmak isteyen bir arkadaşınız olabilir. Tüm bu süreçte e, her şey görünür olacak diyoruz.
Evet, bir de Merkür'ümüz var. Merkür Retro e, Akrep Burcu'nda. Sizlere bir de Merkür'ün retrosunu, Akrep Burcu'ndaki retrosundan bahsettim. Dediğim gibi bu Merkür Retro yaklaşık olarak beş Kasım'da Terazi Burcu'nda çıkış yapacak. Bu sürece kadar e, özellikle bu yeni ayla birlikte hani diyoruz ya yeni anlaşmalar, sözleşmeler. Hayır. Lütfen çok dikkatli olmanızı istiyorum. Eğer ki doğum haritanızda doğuştan Merkür, iletişim gezegeniniz Merkür retro değilse herhangi bir sözleşme ve anlaşma yapmamanızı tavsiye ediyorum bu dönemde. Zira detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. En ufak bir maddenin manipüle edici, sizleri zorlayıcı, aldatıcı bazı etkileri olabilir. Şimdi o Venüs, Neptün birazcık da sizi alışverişe kışkırtacak. O yüzden online yapılan alışverişlerde, kredi kartı kullanımda, yapılan E F T'lerde çok dikkatli olmanızı öneriyorum. E, bu dönemde dolandırıcılığa, hesapların hacklenmesine karşı açık bir gökyüzü var. Lütfen çok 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 temkin. Beşinci evde gerçekleşen bu yeni ay, işte ne dedik? Beşinci ev çocuklarla ilgilidir. Çocuklara çok dikkat etmemiz, onları koruyup kollamamız, onlarla ilgili birçok önlem almamız gereken bir dönemi göz önüne sunmakta. E, aşk evidir dedik, şans evidir dedik ama bu dönem içerisinde çok da keyifli böyle bol bol gani gani şans ve aşk dağıtan bir gökyüzü yok eğer öncü burçlarda değilseniz. Şimdi bu süreçte bakıyorum gökyüzündeki bu konumda o zaman spor camiası ile ilgili bir takım konular, gizli kapaklı haberler gün yüzüne çıkabilir. Ee, sanat camiası gündemimizde olabilir. Hiç tahmin etmediğimiz dedikodularla, hiç tahmin etmediğimiz e, sanatçılar gündemimizde olurken belki de sizlerin su altına attığınız, hiç önemsemediğiniz ama bundan da bir şey çıkmaz dediğiniz hobileriniz sizler için çok değerli, kıymetli ve belki de size para getirecek bir kaynak haline gelebilir. Evet, dediğim gibi sevgili astroloji severler, oldukça ilginç yeni enerjiler ve aynı zamanda yeni başlangıçları, öncü burçları desteklerken Merkür Akrebin alttan alta çalıştığı, çünkü bakın Spica sabit yıldızıyla kavuşan bu yeni ay her birimize şan, şöhret, ün getirmeyecek tabii ki. Ama orada kısa süreli de olsa yaptığınız bir işle tanınır olmak ve tabii ki önemli olan burçlarının yirmi üç derece terazi ve çevresindeki burçlar sizin hangi evinizde hangi açıları alıyor, bunlar çok önemli. Sizlerden ve sizlere verebileceğim en büyük tavsiye bir danışmanlık almanız ve haritanıza hakim olmanızdır. Evet, dediğim gibi e, burçların bu yeni ayda nasıl etkiler alacağıyla ilgili gelin sizlerle beraber yükselen burçlarınıza göre şöyle kısa kısa geçişler yapıyorum.
Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, kariyeriniz ve hedeflerinizle ilgili bu yeni ayda bazı engellemeler ve kısıtlamalar hissediyor olabilirsiniz. Evliliğinizle ilgili, eş ve ortaklıklarla ilgili bazı konularda e, sizin gündeminiz oldukça hareketlenecek. Eskiye dair bazı konular gündeminize gelebilir. Gayet sakin olmanızı, hiç sinirlenmeden gizli düşmanlıklara karşı önleminizi almanızı tavsiye ediyorum. Evet, boğalar ve yükselen boğalar, iş hayatınızda ve ilişkinizde beraber çalıştığınız, dirsek dirseğe çalıştığınız insanlarla birlikte bazı gerilimler söz konusu olabilir. Günlük işlerinizi gerçekleştirmede bazı kısıtlamalar hissediyor olabilirsiniz. Birlikte aynı ortamda iş yaptığınız kişilerle beraber belki de evcil hayvanlarınızla ilgili bir takım konular gündeminize gelebilir. Bizim size tavsiyemiz bu süreci kendinize odaklanmanız, sağlıklı ve dengeli bir yaşam için yeni planlar yapmanızı öneriyorum. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, aşk hayatınız ve çocuklarınızla ilgili konular gündeminize taşınacak gibi gözüküyor. Sanatla ilgili içinizde belki de bastırdığınız bazı duygular yeniden alevlenecek. Sporun başka dallarına ilgi duyabileceksiniz. Yaratıcı yönünüzü keşfedebilirsiniz. Evet, borçlar ve alacaklarla ilgili sevgili ikizler, bu konuda bir takım gerginlikleriniz olabilir. O yüzden uzlaşma çabası içerisinde olmanızı tavsiye ediyoruz. Bu dönemde hiçbir şeyi kestirip atmayın. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, evet, ilişkilerinizden kaynaklı bir takım engellemeler, kısıtlamalar, kariyeriniz ve aileniz arasında kalıyormuş ve sıkışıyormuş hissi içerisinde olabileceğiniz bir süreç. Unutmayın, bu dönemde taşınmazlarla ilgili, emlak alım satımla ilgili bir konunuz varsa lütfen bu süreçte beklemede kalın diyoruz. Evet, aynı zamanda hastaneler, hapishaneler ve bazı gizli olaylarla ilgili sınanabileceğiniz ve kariyerinize çaba harcarken de ilişkilerinize de e, harcadığınız bu çabanın olumlu bir şekilde yansıyacağını görüyoruz. Şimdiden size keyifli, güzel bir dönem diliyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, evet, gündeminizde yakın akrabalarınız, kardeşleriniz, çevreniz, eğitim ve iletişimle ilgili bir takım konular gündeminizde olabilir. İçinizden dürtüsel olarak yazmak, paylaşmak, sosyal medyada daha fazla olmak isteyebilirsiniz. Ama unutmayın, Merkür Akrep'te bu süreçte yazdıklarınıza, çizdiklerinize, paylaştıklarınıza çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Eğitim hayatınızda da oldukça çok aktif, belki yeni bir eğitime başlamanız, yeni bir sürece girişiniz gözükmekte. İlişkilerinizde diplomatik olmaya devam ettiğiniz takdirde özellikle kardeşler arasındaki dengeyi koruyabileceğinizi düşünüyoruz.
Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, finansal konularda evet özellikle ayın ikinci yarısında gündeminiz oldukça yoğun gözükmekte. Birçok maddi ve manevi kazançlarınız olacağı gibi gelirleriniz, yatırımlarınız ve taşınmaz mallarla ilgili bir takım konular gündeminizde olacak. Eğer bir borç vermeniz söz konusuysa bunu ertelemenizi tavsiye ediyorum. Bu dönemde ne borç alın ne de borç verin derim size. O yüzden de dengede harcama yapmak çok daha önemli. E, bu ayın teması sizin için dengede harcama yapmak olsun. Sevgili Başaklar, aman dikkat. Evet, yükselen teraziler, e, sevgili teraziler, size kendi konularınızla ilgili, içe dönüşünüzle ilgili bir takım konular gündeminize gelecek. İç dünyanızda engelleniyormuş gibi ya da evle ilgili, aile hayatınızla ilgili bir takım konular gündeminize gerginlik olarak taşınabilir. Şimdi burada ne gerekiyor biliyor musunuz sevgili teraziler? Diplomatik yanınızı çok güçlü bir şekilde koruyarak yüzleşmeler gerekiyor. Hiçbir şekilde çekinmeden yüzleşin ama bunu unutmayın, nefretvari, intikamvari hallere dönüştürmeyin. Evet, sağlığınız bizim için çok önemli. Fiziksel yapınıza önem vereceğiniz ve sağlığınız özellikle de dengeli beslenme için önemli bir süreç. Yükselen akrepler, sevgili akrepler, evet ilişkilerle ilgili bir süredir eğer gizemli bir takım olayların içerisindeyseniz bunlar gün yüzüne çıkacaktır. Unutmayın, Merkür sizin burcunuzda gerileme hareketine başlayacak. Bu da özellikle bilinçaltınıza doğru giriş yaptığınız bir yeni aya atıf var. Sizin bilinçaltınız son derece aktif bu dönemde. Bazı gizli düşmanlıklarla karşılaştığınızda sizi yıldırmasın, daha çok güçlendirsin. O yüzden bir takım e, sizden gizlenen olaylar, dedikodular, arkanızdan dolan, dolanan dolaplar e, gündeme ortaya çekilebilir. Peki ne yapmalı bu dönemde? İnzivaya çekilmelisiniz sevgili akrepler. İş yerinde iletişimle ilgili bir takım sorunlarınız olursa daha fazla sorumluluk almanız gerektiğini fark edeceksiniz. Unutmayın, bağımlılıklarınızdan kurtulmak için, bilinçaltınızdaki korkularla yüzleşmek için efsane bir zaman dilimi sizlere çok iyi gelecek. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, burada arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, bazı dernekler, kurum ve kuruluşlarla ilgili ilişkileriniz gündeminizde olacak. Burada içinizde bulunduğunuz bazı organizasyonlar ve sizin gerçekleştireceğiniz, create edeceğiniz bazı organizasyonlarda da sahne alacağınızı görüyoruz. Evet, çocuklarınız varsa sevgili yaylar ve yükselen yaylar, çocuklarınızla ilgili bazı ani beklenmedik harcamalar yapabilirsiniz. Ee, tabii ki gökyüzünde bir takım gerginlikler ve aksaklıklar olabilir. Unutmayın, bunların üstesinden de bu terazi yeni ayında bütün bu diplomatik yaklaşımınızda üstesinden gelebileceğinize inanıyorum.
Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, evet, iş yeriniz, kariyeriniz, statünüz bunlar sizin için son derece önemli ve sahnede endam edecek konularınızdan. Kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Aile hayatınızda da bir takım gerginlikler, iş hayatınızdaki sorumluluklar derken arada sıkışmış olabilirsiniz. Bu yüzden özel hayatınız ve iş hayatınız arasındaki dengeyi korumanın en güzel yolu sizin tabii ki diplomatik yaklaşımlarınız olacaktır. Bu yüzden hem sağlığınıza, çünkü stresin sizi bu dönemde birazcık özellikle baş ağrısıyla tetikleyebileceği gibi eklem ağrıları ve vücutta ödem şeklinde de vuku bulabilir. Evet, sağlığınıza özen göstereceğiniz ve ortaklıklarınızla ilgili de çok temkinli olacağınız bir zaman dilimine giriş yapıyorsunuz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, evet. Dediğim gibi yüksek öğretim, yüksek öğrenimle ilgili yeni bir başlangıç olabilir. Evet, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yabancılarla ilgili yeni bir konu gündeminize gelebilir. Uluslararası ilişkiler, uzun seyahatler, hukuki konular, problemler, aynı zamanda mahkemeler ve felsefi konularla ilgili bir takım konular gündeminizde olabilir. Özellikle kardeşleriniz ve eşiniz, akrabalarınızla ilgili bir takım gerginlikler söz konusu olursa sevgili kovalar, sizin o dahiyane ve aynı zamanda diplomatik bakış açınızla olayları ve ilişkileri dengelemenizde fayda var. Bu şekilde sonuca ulaşabileceğinizi görüyoruz. Unutmayın, akademik bazı konular, yurt dışı ile ilgili bazı adımlarınız engelleniyormuş gibi hissede, hissetseniz de Kasım'ın ilk haftasından sonra daha rahat bir e, gökyüzü açısı size göz kırpmakta. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, evet, bakıyoruz da sizin krediler, borçlar, nafaka, vergi, bir takım ödemelerle ilgili başkasının parasını yönetebileceğiniz konularla ilgili gündeminiz oldukça yoğun. Borçlar, alacak verecek dengeleriniz ve harcamalarınız arasında bir takım dengeyi kuramamak sizde gerginlik yaratıyor olabilir. Bu da tabii ki bazı ödemeleri vergilerle ilgili ya da kredilerle ilgili, kredi kartları ödemeleriyle ilgili yerine öde yetiştiremediğiniz ödemeler sizi birazcık sıkabilir gibi gözüküyor. Bu noktada lütfen arkadaşlarınızdan borç almayın ya da sizden borç isteyecek arkadaşlarınızı kibar ve nazik bir şekilde reddedebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden e, sizin için sevgili balıklar, bu yeni ayın mottosu yeni başlangıçlara başlamadan önce önce gelir gider tablosunu dengelemeye çalışın diyorum. Sevgili astroloji severler, sizlerle birlikte Sabian sembolü sol tarafında üçüncü kanadı olan bir kelebek Sabian sembolü ile gündemimizde olan bir yeni ayı değerlendirdik. Umarım önümüzdeki dönemde yeni yeni videolarla yeniden bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.